Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri arasında olan Emanet'in yepyeni kareleriyle karşınızdayım. Dizinin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olan yepyeni fotoğrafları sizlere sunmaya devam etmekteyim. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.